Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratikçe hazırlayabileceğiniz fırında sebzeli tavuk tarifi vereceğim. Fırında sebzeli tavuk yemeğim için malzemelerimi hazırladım. Şöyle hemen yapım aşamasına geçelim. İlk olarak şöyle baget tavuklarım var. Onları bıçak yardımıyla şöyle delikler açıyorum. Bir paket bagetlerimi yaptım. Şimdi ikinci tavuk bagetlerimi yapıyorum. Aynı şekilde tavuklarımıza delikler açalım. Bu tarif çok güzel oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Şöyle tavuk bagetlerimin hepsini hazırladım. Şöyle hazırlamış olduğum tavuklarımı tencereme koydum ve yıkıyorum. Tavuklarımın hepsini yıkadıktan sonra süzüyorum. Daha sonrasında tencereme tavuklarımın yüzüne gelecek kadar su koyuyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarımı haşlayarak yapacağım. Şöyle 3 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve yeterince su doldurdum. Ocağıma aldım ve haşlanması için bekliyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarım kısa bir sürede haşlandı. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime tavuklarımı alıyorum. Tavuklarım çok güzel bir şekilde haşlanmışlar. Şöyle tepsime hepsini yerleştiriyorum.
Tavuklarımı tepsime yerleştirdikten sonra 2-3 adet patatesim var. Onları hazırladım, soydum ve elma dilimi olacak şekilde dilimliyorum. Patateslerimi dilimledikten sonra tepsime yerleştiriyorum. Şöyle bir adet soğanım var. Soğanımı da iri iri olacak şekilde doğradım ve tepsime yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarımı da yerleştirdikten sonra 3-4 adet yeşil biberim var. Onları da iri iri olacak şekilde doğruyorum. Biberlerimi de doğradıktan sonra tepsime yerleştiriyorum. Tavuklarımı ve sebzelerimi tepsime dizdim. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Şöyle bir çay bardağına yakın sıvı yağ koydum ve içerisine tuz ilave ediyorum. Kırmızı toz biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. Ve biraz da kekik ilave edip karıştırıyorum.
Sosumu şöyle bir karıştırdım, hazırladım. Şimdi fırça yardımıyla tavuklarımın ve sebzelerimin üzerine sürüyorum. Çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz fırın yemeği tarifi. Şöyle fırça yardımıyla tavuklarımın ve sebzelerimin üzerine sosumdan sürüyorum. Biz bu yemeği çok sıklıkla yaparız. Hemen pratik bir şekilde kolayca hazırlayabilirsiniz sizler de. Mutlaka deneyin derim. Yemeğimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyoruz. Yemeğimizi 180 derecelik fırında pişirdik. Fırınınızın ayarına göre pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tavuk yemeğim hazır. Şöyle makarna ya da pilavla servis yapabilirsiniz. Ben makarna ile servis yapıyorum. Patateslerim ve etlerim çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle kendiliğinden ayrılıyorlar. Sizlere fırında tavuk yemeği hazırladım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.